Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zeka küplerimi satarak arkadaşlar, zeka küplerimi Direksiyon seti almaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet. Seti alacağım.
Gün bir hemen hemen paraları sayıyoruz.
Tabii ki de alamayacağım. Biliyorsun dostum.
2 beşlik 10.
Oh my god, çok zenginsin.
10 lira. Burada da bozuk tutak var.
Bro. Bro, çok zenginsin.
Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 2, 5 lira, 7, 8, 9, 10, 11, 10,
Anne, beni salla. Ben
Serdar, senle ben bebek olalım mı?
Hayır.
12, 13, 16, 17, 18, 19, 20,
Hadi Allah'a emanet olun, ben gidiyorum.
21, 22, 23, 24, 25. Arkadaşlar, 25 TL topladık bugün. Yarın bakalım kaç TL toplayacağız arkadaşlar. Görüşürüz.